Havaalanları sırlarla doludur ama çoğu yolcu, uçağa binmeden önce büyük hatalar yaptığının farkında bile değildir. Havalimanı güvenlik birimleri kontrolünden daha hızlı geçmenizi sağlayacak güvenlik tarama hilelerinden, hava yollarının sizin bilmenizi istemediği gizli havaalanı taktiklerine kadar her şey burada. Evet, şu anda giydiğiniz kıyafet bile güvenlikte sizi işaretlenmenize neden olabilir. İşte seyahat alışkanlıklarınızı sonsuza dek değiştirebilecek on iki havaalanı sırrı. O yüzden bizimle kal, abone ol ve hadi başlayalım. Öncelikle en büyük gizli seyahat hatalarından biriyle başlayalım. Ayakkabılarınız. Yanlış bir çift ayakkabı, güvenlik kontrolünü kabusa çevirebilir, sizi yavaşlatabilir ve hatta tüm uçuşunuzu mahvedebilir. Parmak arası terlikler. Havalimanı güvenlik birimlerinin en büyük düşmanı. Yanlış bir adımda ayağınızdan fırlayıp giderler. Ayrıca binlerce yolcunun bastığı yerde çıplak ayakla yürümek ister misiniz? Cevap: hayır. Çoraplar gizli silahınızdır. Sandalet giymekte ısrarlıysanız, en azından bir çift çorap giyin, çünkü havaalanları temelde dev mikrop fabrikalarıdır. Hız burada kilit nokta. Bağcıklarla uğraşan ya da diz boyu çizmelerini çıkarırken, sırayı yavaşlatan kişi olmak istemezsiniz. Ayakkabılarınız sizi yavaşlatıyorsa, yanlış ayakkabılardır. Akıllıca seçim yapın, hızlı hareket edin ve profesyonel gibi seyahat edin. Şimdi de havaalanı deneyiminizi mahvedebilecek başka bir şeye bakalım. Pantolonlarınız. Hayır, doksanlardaki o paraşüt pantolonlardan bahsetmiyorum. Kemer zorunluluğu olan pantolonlar ya da daha kötüsü, askılı pantolonlar. Kimse güvenlikte kemer tokasıyla uğraşan biri olmak istemez. Havalimanı güvenlik birimleri sabırsızlıkla ayağını yere vururken. Cidden, kim hala askı takıyor? Sihirbazlar hariç. Hedef, güvenliği sorunsuz geçmek. Ne kadar az şey çıkarırsanız, o kadar hızlı geçersiniz. Kendi başına duran pantolonları tercih edin. Eşofman, esnek şino pantolonlar ya da şu an herkesin giydiği o şık rahat pantolonlar gibi. Çünkü havaalanı güvenliğinde her saniye önemlidir. Kemerden vazgeçin, işleri basitleştirin ve profesyonel gibi geçin. Şimdi de pantolonun altındaki katmana bakalım. İç katmanınız. Bu çok önemli. Özellikle de hava durumunun tahmin edilemediği yerlerde yaşıyorsanız. Dışarısı sıcaktan kavruluyor olabilir. Ama havaalanı içerisi buz gibi olabilir. Klimalar oldukça sert çalışıyor. Dış giyiminizi çıkarsanız bile rahat edebileceğiniz bir iç katman seçin. Hafif bir tişört, atlet, nefes alabilir bir şey. Ve lütfen, üste tişört olmadan kalın bir sweatshirt giymeyin. Güvenlikte üstünü çıkarırken çıplak kalmak istemezsiniz. Çok garip olur.
Cepler.
Her yerde cepler. Çok kullanışlı görünüyorlar değil mi? Ama havaalanı güvenliğinde fazla cep başınıza bela olabilir. Her cebe bir şey koyarsanız, tarayıcıdan geçerken aranmayı garanti etmiş olursunuz. Kargo pantolonları, çok cepli yelekleri boş verin. İşleri basit tutun. Az cepli giysiler seçin ve sadece gerekli eşyaları ceplerinizde taşıyın. Kendinizi ifade etmek harika ama güvenlik kuyruğu, mesaj verme yeri değil. Üzerinde küfürlü, şiddet içerikli ya da tartışmalı mesajlar olan tişörtleri evde bırakın. Komik geldiğini düşünebilirsiniz ama havalimanı güvenlik birimleri görevlileri her şeyi gördü ve gülmüyorlar. Tarafsız ve sade giyinin.
Dev tokalı kemerler, zımbalı ceketler, metal uçlu botlar. Metal dedektörleri için adeta yürüyen alarm sistemleri. Aşırı takı kullanımı. Onu da geçin. Ne kadar az metal takarsanız, alarmı tetikleme ihtimaliniz o kadar azalır. Ve özel arama riskiniz de düşer. Bol pantolonlar ve uzun etekler rahat olabilir ama güvenlikte sorun çıkarabilirler. Sürünür, takılır, sizi yavaşlatır. Etek giymekte kararlıysanız, altına şort giymeyi düşünün. Eteğinizi çıkarmanız gerekirse, iç çamaşırınızla kalmamış olursunuz. Kulaklıklar. Tarayıcıya varmadan önce çıkarın. Takılıyken geçmeye çalışmayın. Ve işte en önemli ipucu. Büyük cepli bir ceket alın. Bu, seyahatte en iyi dostunuz olacak. O minicik ceplerden bahsetmiyorum. Telefonun bile zor sığdığı. Cüzdanınızı, pasaportunuzu, kulaklığınızı, atıştırmalığınızı alabilecek kadar geniş cepler. Güvenlikte ceketi çıkarıp ceplerinizdeki her şeyi içine koyuyorsunuz. Sonra ceketi tarayıcıdan geçiriyorsunuz. Tepsilerle uğraşmaya gerek yok. Her şey düzenli, her şey güvende. Son derece basit ama fark yaratıyor. Bir dahaki seyahatinizde bu ceketi unutmayın, kendinize teşekkür edeceksiniz. Botlar. Stil sahibi ve bazen zorunlu. Özellikle soğuk yerlere gidiyorsanız. Ama kabul edelim, çıkarması eziyet. Eğer mümkünse, havaalanında bot giymekten kaçının. Mecbur kaldıysanız, çantanıza tek kullanımlık plastik ayakkabı kılıfları koyun. Güvenlikte botları çıkarınca ayağınız kuru ve temiz kalır. Güvenliği başarıyla geçtiniz. Kendinizi harika hissediyorsunuz. Ama daha uçuş var. Havalimanı güvenlik birimlerine uygun bir kıyafet, uzun bir uçuş için rahat olduğu anlamına gelmez. Güvenliği hızlı geçtiniz diye dar, kot pantolonla uzun bir uçuş geçirmek istemezsiniz. Uçakta ne giymeli videosu açıklamada. Şimdi sıra sizde. En iyi havalimanı güvenlik birimleri ipuçlarınızı, havaalanı güvenliği kabuslarınızı, favori seyahat kıyafetlerinizi yorumlara yazın. Bilgiyi paylaşalım, birbirimize yardımcı olalım. Hava yolculuğunu herkes için daha az stresli hale getirelim. Ve oradayken abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü hayat çok kısa, havaalanı güvenliğinde zaman kaybetmeye değmez.